Evet arkadaşlar, e, bölgede e, Atmaca e, Derneği derneğimiz vardı. Fakat bazı sebeplerden dolayı e, yeni dernek açmak istedik. E, bunun alt yapısını oluşturduk. Şu anda bunu resmi hale getirmeye başladık. Pazartesi günü onaylanacak bu. Şimdi e, benim istediğim şudur. Benim asıl amacım şudur. Bölgede bir insanın elinde atmaca olduğu zaman utanarak sokaklarda gezdirirlerdi. Çünkü baksana bu atmacayı koluna almış geziyor. Çünkü toplum öyle bir hale gelmiş ki insanlar sadece maddi olarak her şeye baktıkları için bazı kültürel değerlerinin farkında olmadıkları için küçümseleniyordu bu sürekli. Bir delikanlının kolunda bir atmaca olduğu zaman insanlar küçümseniyordu. Ve bizim amacımız bölgede atmaca kültürünün bir insan üzerinde ne kadar önemli bir unsur olduğunu anlatmak için, gösterebilmek için biz bu yola düştük ve atmacacılık kültürünün ne kadar esas, ne kadar değerli olduğunu göstermek için yola çıktık aslında. Şimdi baktığınız zaman insanlar, e, toplum içerisinde insanlar çok böyle mutsuz insanlar var. Karadeniz bölgesinde bu hiç yakışmayan bir unsur. Baktığınız zaman Karadeniz insanı neşeli, canlı olarak bilinir. Fakat şu an insanlar gerçekten yaşam içerisinde bazı sıkıntılar olduğundan dolayı insanlar boğulmuş bir vaziyette. Eğer biz Ağustos ayı gelsin diye biz zamanla yarışırken, yani insanların aslında insanları mutlu eden bir unsurdur bu kültürümüz. O sebepten dolayı bu kültürün her zaman güçlü bir şekilde bölge insanının da bilinç, bilinçli olması, dışarıdan gelen insanların bizim bu bölgenin kültürünü daha iyi görebilmesi için bu atmacacılığın daha ön plana çıkarabilmek için aslında vermiş olduğumuz bir mücadeledir bu. Başka da bir diyeceğim bir şey yok. Teşekkürler.
Evet, atmaca tutkumuzdur. Bu tutkuyu, adetlerimizi daha iyi yaşatmak için bu derneği kurmaya karar verdik. Aynı zamanda bunu daha güzel tanıtıp yöremize daha iyi yaşatmak için çalışacağız. Kimseyi küstürmeden, herkesi kucaklayaraktan bir dernek kuracağız. Hayırlı olsun diyorum.
altı yüz yıllık geleneği evlatlarımıza, torunlarımıza hepsine aşılamamız için bu geleneği sürdüreceğiz. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Derneğimizi kuruyoruz. Hayırlı olsun.
İnşallah her şey çok güzel olacak. Yeni dernekle, yeni isimle her şey çok güzel olacak.
Valla diyecek bir şey, herkese hayırlı olsun. Güzel bir şey olacak inşallah.
İnşallah.
Ardeşen'e hayırlı uğurlu olsun yeni dernek.
Aynen, Ardeşen'e hayırlı olsun. En güzel şekilde bu kültürü yaşatmak için Cemil abimiz elinden gelen her şey yapacağına gönülden inanıyorum.